30 Mart'ta Türkiye'nin partisine, AK Parti'ye mührü basıyor musun Balıkesir? Elhamdülillah. Bu iş bitmiştir. Ama ben sizden bir şey istiyorum. Şurada ne kaldı? 30 gün. 30 gün kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Durmak yok. Durmak yok. Kapı kapı dolaşacağız. Bildiklerimizi bilmeyenlere anlatacağız. Duyduklarımızı duymayanlara anlatacağız. Ha, bu arada birileri kapınızı çalabilir. Anlıyorsunuz değil mi? Bunların adı ablaymış. Nasıl ablaysa. Gelip size şunu diyebilirler. AK Parti'nin dışında kime oy verirseniz verin ama AK Parti'ye vermeyin. Onlara şunu söyleyin. Kusura bakmayın. Biz bu ülkede eğitimde yapılan reformları gördük. Biz bu ülkede sağlıkta yapılan reformları gördük. Biz bu ülkede ulaşımda yapılan reformları gördük. Biz bu ülkede tarımda yapılan reformları gördük. Biz bu ülkede barajları gördük. Biz bu ülkede adalette, emniyette atılan adımları gördük. Biz bu ülkede sadece Balıkesir'e yapılan 10 katrilyon liralık yatırımları gördük. Sizde hiç arlanma yok mu ya? Onlara bunu söyleyin. Sizde hiç arlanma yok mu? Eğer siz siyaset yapmak istiyorsanız partinizi kurun da öyle bizim karşımıza gelin. Onlara bunu söyleyin. Kardeşlerim, onlara şunu söyleyin. Bu ülkede biz başımız örtülü diye okula gidemiyorduk. Öyle mi? Bu ülkede başı açık başı örtülü bizi birbirimize düşürmek istediler. Ama şimdi biz başörtülü olarak okullarımıza gidebiliyoruz. Üniversitelerimize gidebiliyoruz. Devlet dairelerinde çalışabiliyoruz. Siz ne istiyorsunuz ya? Sizin hocanız 28 Şubat'ta başörtüsü için furuattandır dedi.
Kusura bakmayın. Biz o hocalardan kurtulduğumuz için şu anda memnunuz değil. Çünkü biz ya olduğumuz gibi görüneceğiz ya göründüğümüz gibi olacağız. Bunu söyleyin. Kardeşlerim, bizim inancımızda ikiyüzlülük yok. Biz omurgalıyız. Biz menfaat şebekelerine prim vermedik. Vermeyeceğiz. Müfterilere prim vermedik. Vermeyeceğiz. Bu yolda emin adımlarla yürüyeceğiz. Çünkü bizim bir Türkiye sevdası var. Bizim bir millet sevdamız var. Bizim bir bayrak sevdamız var. Bizim bir vatan sevdamız var. Bizim bir tek devlet sevdamız var. Bununla bu yolda yürüyeceğiz. Ve bugüne kadar böyle geldik. Ah benim kardeşlerim, biz sizlerle gurur duyuyoruz. Hamdolsun birçok şey açıldı ama sayenizde sabrettiniz. Bütün zulümlere sabrettiniz. Ve sabreden zafere ulaşırmış. Ve zafer geldi. Siz esmalar gibi bu yolda yürüdünüz. İnşallah Esma'nın şahsı manevisinde o 17-18 yaşındaki yavrumuzun o şehadetindeki o dik duruş neyse inşallah 30 Mart'ta sandıklardan işte siz öyle çıkacaksınız. Öyle çıkacaksınız. Hiç endişeniz olmasın. Bu yolda biz öyle yürüdük. Öyle yürüyeceğiz. Kendisi şehadete yürüdü, babası cezaevine yürüdü. Nerede? Zalimlerin o tavırları karşısında. Ama biliniz, zalimlerin ebedi kalacağı yer yaşasın cehennem odur. Bunu böyle biliniz. Ve alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste, çıkacak aheste aheste. Hiç merak etmeyin, hiç merak etmeyin. Türkiye güçlenecek, Türkiye büyüyecek. İnşallah mazlumların ahı da bunları boğacak. Şimdi geliyorum başka bir yere. Ya Balıkesir'e bu sene bir şeyler oldu. Balıkesir futbolda şampiyonluğa gidiyor.
Fakat belediyecilikte küme düştü. Öyle mi? Öyle. Balıkesir Spor bu yıl iyi gidiyor. Takip ediyorum. Şimdi biz yasa çıkardık. Ne yasası? Büyükşehir Belediyeler Yasası. Ya bu CHP, MHP bunlar hep buna karşı çıktı. Hele hele CHP aldı bunu, Anayasa Mahkemesi'ne götürdü. Şimdi ya bunlar hangi yüzle şu büyükşehir belediye seçimlerinde Balıkesir'e gelecekler de ne anlatacaklar? Ne diyecekler? Sevgili Balıkesirli kardeşlerim, bunlar belediyeciliği bilmez. Belediyecilik bizim işimiz, bizim. Bu kardeşiniz nereden geliyor? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan geliyor. Ben kimden aldım belediye başkanlığını? CHP'den aldım. İstanbul susuzdu. İstanbul'da hava kirliliği vardı. İstanbul'da çöp dağları vardı. Ey medya, siz de bunları iyi hatırlayın. 94'ün İstanbul'unu hatırlayın. Ve nasıl bir İstanbul'du ama o İstanbul'u nereye getirdik? Çöp dağlarını temizledik. Susuzluğu giderdik. Hala sıkıntı yok elhamdülillah. Gayet iyi gidiyor. Ve dağları deldik, dağları. 180 kilometre Istranca dağlarından İstanbul'a su getirdik. Niye? Biz Ferhat'ız. Ferhat Şirin'e aşık. İşte Şirin. Biz de Ferhat. Aşk ateşi yandı mı dağları deldirir, dağları. Bu ülkede Cumhuriyet tarihine bakın kaç tane tünel yapılmış. Bir de bize bakın şu 10 senede ulaştırmada dağları nasıl deldik? DSİ'de nasıl deldik? Neler yaptık? Şu anda bu süreç aynen devam ediyor. Niye? Bizim sevdamız var be. Bizim bu millete sevdamız var. Biz bu milletin dertlisiyiz, dertlisi. Ve bu derttir bizi yollarda böyle deli divane yapan. Onun için de biz bunu başaracağız. Ve başarıyoruz. Şimdi benden önce İstanbul'da CHP Belediyesi vardı ama yolsuzluklar belediyesiydi. İSKİ'nin başındaki zat yolsuzluktan içeri atıldı. Şimdi çıkmış bugün CHP'nin genel müdürü hala yolsuzluk falan diye konuşuyor. Sen git aynaya bak, aynaya. Aynaya bak.
Sizin geçmişiniz çok kirli, çok. Biraz sonra burada bir belge açıklayacağım size. Belgeyi gördüğünüz zaman inanın dudaklarınız uçuklar. Bunlar böyle müfteridir. Bunların geçmişi hep böyle karanlıktır. Sevgili kardeşlerim, İstanbul'u ben o dönemde 2,5 milyar dolar borçla devraldım. Hem yatırımlar yaptım hem de 1 milyar 200 milyon dolar borçla benden sonraki arkadaşıma devrettim. Kardeşlerim, işte şimdi Balıkesir bizimle daha farklı gülecek. Ayvalık'ta su yok. Hadi buyurun. Niye çözemiyorsunuz su sorununu? Bakın Balıkesir merkezde de Merkez Belediyesi bizdeyken ne yapıldıysa o zaman yapıldı. Ama bizden sonra gelen MHP'li hiçbir şey yapamadı. Niye? Ya belediyecilik bunların işi değil. İki gülücükle belediyecilik olmaz. Yatırım ister yatırım. Altyapıda, üst yapıda yatırım ister. Şu anda Balıkesir merkez bizim Toplu Konut İdaresi'nin konutlarıyla gülüyor. Yollar hakeza öyle. Şimdi sizlere neler anlatacağım neler. Kardeşlerim, 10 katrilyonu aşkın yatırım yaptık biz Balıkesir'e. Ne demek bu? Her yıla 1 katrilyon. Bunları biz bu Balıkesir'e yaptık. Balıkesir'in tarihinde böyle bir yatırım anlayışı yok. Bunu biz yaptık. Niye? Kuvayi Milliye şehri burası. Kardeşlerim, bakınız Balıkesirliler, bugün yakın tarihimizdeki bir karanlık günün, bir meşhum tarihin yıl dönümünü yaşıyoruz. Bundan 17 yıl önce 28 Şubat'ta seçilmiş bir hükümete postmodern darbe girişiminde bulundular. Sizlerin seçtiği, sizlerin yetki verdiğiniz, sizin vazife yüklediğiniz bir hükümeti türlü komplolarla, baskılarla, tehditlerle görevden uzaklaştırdılar. Bununla kalmadılar. Memur kardeşime ağır zulümler ettiler.
Sağ olun. Sağ olun. Dik duracağız, dikleşmeyeceğiz. Üniversitedeki başörtülü kızlarımıza ağır işkenceler yaptılar. İmam Hatiplerin orta kısımlarını kapattılar. Meslek liselerini kapattılar. Ve meslek liselerindeki çocuklarımızın da önünü kestiler. İnançlarımıza, değerlerimize, her türlü kutsalımıza dil uzattılar. El uzattılar. Hatta bir tanesi çıktı, 1000 yıl sürecek diyor. 10 yıl bile sürmedi. Şahsım için muhtar bile olamaz diyorlardı. Şu anda sizin hizmetkarınız, sizin başbakanınız olarak buradayım. Başörtülü okumaz, okuyamaz diyorlardı. İmam Hatipli, meslek liseli üniversiteye giremez. Hakim, savcı, kaymakam, vali, doktor, avukat, mühendis olamaz diyorlardı. Yoksulun çocuğu yoksul kalsın, yoksulların çocukları okuyamasın diyorlardı. Sen başörtülüsün, senden olsa olsa ancak kapıcı olur diyorlardı. Hizmetkar olur diyorlardı. Ne oldu? Şimdi avukat da oldu, mühendis de oldu, mimar da oldu. Aklınıza ne gelirse doktor da oldu, her meslekte aldı başını gidiyor. Ya niye bu zulüm? Yazık değil mi ya bu milletin evlatlarına? Ne oldu? Benim başörtülü kızım da, başı açık kızım da el ele, omuz omuza artık bu sınıflarda beraber okuyorlar. Bu ayrılık niye? Bizi nasıl ayırmaya yöneldiler? Ne gayretler ettiler? Şu anda Pensilvanya'da kendi ülkesine, kendi milletine tuzaklar kuran zat da o günlerde yine ülkesini sırtından hançerliyordu. Ne diyordu biliyor musunuz? Bugün hatta çok satan bir gazetede o günün kendi gazetelerinin manşetleri var. Ne diyordu biliyor musunuz? Beceremediniz, artık bırakın diyordu. Başörtüsüne çok yoğun saldırının olduğu günlerde az önce ifade ettiğim gibi Furat'tandır diyordu. Yani takmayabilirsiniz diyordu. Ya sen ne karışıyorsun ya? İnancından dolayı benim kızım takıyorsa başörtüsünü sen ne karışıyorsun? Çünkü onda evlat yok. Öyle bir derdi de yok. Ama bizim derdimiz var. Bizim yavrularımızın hiçbirisi baskı altında bunu yapmadı. Annesinde gördü, ablasında gördü, bu şekilde yaptı. Okudu, öğrendi, bu şekilde yaptı. Ya zaten eğitim, öğretim nerede başlar?
Anne karnında başlar, ailede devam eder, okulda gelişir. En önemli eğitim öğretim anne karnındadır. İlk eğitim öğretim oradan. Doğar, kimse bir çocuğa emme eğitimi verir mi? O orada aldı o eğitim işte. Hemen orada devam eder. Bu kutsal süreç böyle devam eder. 28 Şubat'ta darbecilere hoşgörü ödülleri dağıtıyorlardı bunlar. Bu paralel yapı. Bugün de darbecilere telekulak desteği veriyor. 28 Şubat'ta CHP ile, Beşli Çete ile, bu malum medya ile ortak hareket ediyordu. Bugün ananas, rafineri, tesbih üzerinden yine aynı sermaye ile, aynı medya ile iş tutuyorlar. Bu millet ihaneti unutmaz. Bu millet sırtına saplanan hançeri unutmaz. Bu millet bunların hesabını sorar. Nitekim bu aziz millet AK Parti ile işte bunlara hesap sordu ve daha da soracak. İşte 1000 yıl sürecek bu zulüm projelerinin tamamını sizlerle birlikte ortadan kaldırdık. Ülkeye, millete, yoksula, inançlı kesime yapılan ağır saldırıları tek tek ortadan kaldırdık. Demokrasinin üzerindeki tehditleri ortadan kaldırdık. Milli iradenin önündeki engelleri, milli irade üzerindeki vesayetleri ortadan kaldırdık. Çetelerle mücadele ettik. Mafyayla mücadele ettik. Cuntayla mücadele ettik. Türkiye'nin istikbalini karartan urları tek tek ortadan kaldırdık. Üniversitelerimizde başörtüsü yasağını ortadan kaldırdık. 4+4+4 sistemini getirdik. İmam hatiplere yapılan, meslek liselerine yapılan zulmü ortadan kaldırdık. Şimdi artık katsayı diye bir şey kaldı mı? Bu adalettir işte. Herkes şimdi eşit şartlarda üniversite imtihanlarına giriyor. Öyle mi? İstediği üniversiteye girme şansı var mı? Bir normalleşme sürecine girdik mi? Mesele bu ya. Neydi bu zulüm? Neydi bu zulüm? Ah benim Balıkesirli kardeşim. Dursun Beyli Sarı Hoca tren vagonlarında gizli gizli Kur'an öğretiyordu, biliyor musunuz?
İşte şu anda biz okullarda serbest olarak, seçmeli olarak Kur'an-ı Kerim dersini koyduk mu? Peygamberimizin hayatını koyduk mu? Din kültürü ve ahlak dersi var mı? Ne oldu? Türkiye bölündü mü? Geçenlerde biliyorsunuz biz uzaya uydu gönderdik. TürkSat 4. Ne oldu? Başörtüsü takıldı mı TürkSat 4'e? Takılmamış ha. Ve gitti. Ya siz kalktınız böyle bir TürkSat 4A'yı yaptığınızda buna engel mi oldu başörtüsü? Neydi bu ya? Bu zulüm neydi? Neyi yaptınız da engel oldu? Helikopter yaptınız da mı engel oldu? Uçak yaptınız da mı engel oldu? Neye engel oldu? Biz bu toplumun %52'sini oluşturan hanım kardeşlerimizin başı örtülü başı açık hepsinin bilgiyle, hikmetle donanmasını istiyoruz. Bizim derdimiz budur. İşte geldik hamdolsun okuma yazma oranını toplumumuzda, milletimizde %80'le %100'e doğru ulaştırdık. Okul öncesi eğitim öğretimde çok büyük aşamalar kaydettik. Cumhuriyet tarihinde yapılan okulların biz yarıdan fazlasını 10 yılda yaptık. 10 yılda. Kardeşlerim, bakınız çok enteresandır. Bunlar ilimden, fenden, şundan bundan bahsediyor değil mi? Bu CHP'si, MHP'si. MHP'yi konuşmama gerek yok. Zaten iktidara geldiler, muktedir olamadılar. Merhum Ecevit'le beraber 3,5 sene kalabildiler. 5 yıl orada kalması gerekiyordu. 3,5 senede bırakıp kaçtılar. Niye bırakıp kaçtın? Hani 5 sene devam ettirseydin. Neden? Mesele öyle kolay iş değil. Niye? Bunlar aciz. Bunların yapabileceği iş değil bu. İşte aynı şekilde bakıyorsun CHP'nin başındaki genel müdür aslında bir kaset genel müdürüdür. Yani kendisinden önceki genel başkanına bu paralel yapı bir kasetle şantajını yaptı. Yapmış veya yapmamış onu bilemem. Ve anayasayla ilgili mecliste görüşmeler yapıyorduk. Arkadaşlar bana bu olayı söylediler. Ulaştırma Bakanıma talimat verdim. Yarım saatte müdahale ederek o görüntüleri sosyal medyadan ben kaldırdım. Ben kaldırdım.
Ama şu anda bakıyorsun halef selef olduğu zat o bile diyor ki kimse bu açıklasın diyor. Bunu bana sorma, git paralel yapının başına sor. Onlar bunu sana yaptılar. Hala onlara güven duyuyorsun. Eğer bu iş bizler tarafından yapılmış olsaydı niye kaldıracağız yarım saat? Varsın devam etsin ya. Biz sana bu anlayışla, çünkü toplumumuzda bu tür ahlak dışı, edepsizce bir uygulamaya tahammülümüz yoktu. Ve şu anda paralel yapı bunları yapıyor ve CHP bundan geçinmeye çalışıyor. MHP bundan geçinmeye çalışıyor. BDP bundan geçinmeye çalışıyor. Kardeşlerim, tek parti döneminde zulmedenler işte geçip gittiler. Millet onları nefretle anıyor. 27 Mayıs'ı yapanlar işte göçüp gittiler. Millet onları öfkeyle anıyor. 12 Eylül'ü yapanlar milletin gönlünde mahkum oldular. 28 Şubat'ı yapanlar, 28 Şubat'ta sessiz kalanlar, destek verenler zaten 3 Kasım'da milletten cevaplarını aldılar. 2002 3 Kasım. Hiçbir zulüm ebedi değildir. Hiç kimsenin yanına da yaptığı kar kalmaz. Bakın sizlere burada tarihten bir vesika göstereceğim. Çok enteresan. Dün de Burdur ve Uşak'ta bir başkasını gösterdim. Burada da bugün bir başkasını göstereceğim. Fakat çok enteresan. Medya bunu iyi takip etsin. Dün gösterdiklerimi bir kısım medya yayınlamadı. Yayınlasanız da yayınlamasanız da tarih o medyayı affetmeyecek. Yazılı ve görsel olarak söylüyorum, affetmeyecek. 3 Temmuz 1960 tarihli bir gazetenin haberi. Bakın ismini vermiyorum. Bu da benim bu noktadaki hassasiyetimdir. İstesem bu gazetenin adını da verebilirim. Ama vermiyorum. Vermeyeceğim. Onu zaten yazılı medya araştırır ve bulur. 27 Mayıs'ta darbe yapmışlar. Merhum Menderes'i hapse atmışlar. Onunla ilgili haberler yapıyorlar. Bakın ne diyor? Çok enteresan. Kardeşlerim, Menderes'in kasası yolsuzluk evrakı ve vesikalarla dolu diyor.
Aynen bugünkü gibi. Aynen. Haberin içinde merhum başbakanla ilgili son derece alçakça, son derece edepsizce, hayasızca iftiralar var. Darbe yapmışlar yetmemiş, merhum Menderes ve arkadaşlarını hapse atmışlar yetmemiş. İşte bu haberlerle, bu manşetlerle Menderes'in itibarını sıfırlamak istiyorlar. Sonuç, Menderes bizim için bu milletin gönlünde. Menderes bu milletin gönlünde silinmez yer edinmiş bir demokrasi kahramanı. Dikkat edin, aynı gazete bugün de aynı manşetleri atıyor. O gün Menderes'e yapılanların aynısını bugün de AK Parti hükümetine yapmak istiyorlar. O gün nasıl iftira attılarsa bugün de aynı iftiraları atıyorlar. O gün nasıl çirkin, nasıl kirli tuzaklar kurdularsa bugün de tıpatıp aynısını yapıyorlar. Şimdi bakın sevgili kardeşlerim, bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı bir süredir grup toplantılarında ses kayıtları yayınlıyor kendine göre. Kardeşlerim, çok aleni bir şekilde anayasa suçu işliyor. Yasaları ayaklar altına alıyor. Aynı zamanda çirkinleştikçe çirkinleşiyor. CHP'nin başına bir kasette genel başkan oldu. Ve bu zat, bu adam SSK'ya genel müdürdü biliyorsunuz. Biliyorsunuz değil mi? Bunun genel müdürlüğünü burada şöyle 40 yaş, 50 yaş jenerasyonu bilir. Hastanelerde kuyruklarda mıydık? Şafak vakti gider, kuyruğa girer, numara alır. Ondan sonra da saatimiz gelince güya tedavi olurdu. Doktor bey ilacı yazar. Öyle eczanelerden gidip ilaç alamazsın ha. Hastanenin eczanesine ineceksin, öyle mi alacaksın? İlaçların yarısı var, yarısı yok. Çünkü burası tabii o zamanki beyefendinin genel müdür olduğu eczane. Ve sefalet içerisinde sorar hasta. Eczacı hanım, diğer ilaçlar ne olacak? Kusura bakmayın, yok. Eczaneden gidip satın alacaksınız. Ama ben buraya prim ödüyorum. SSK primi ödüyorum. Benden bu primi alıyorsunuz da bana bu ilaçları niye vermiyorsunuz?
Ve vermiyorlardı. Değerli kardeşlerim, şimdi istediğin hastaneye gidebiliyor musun? İstediğin eczaneden ilaçlarını alabiliyor musun? Çünkü bu iktidar AK Parti iktidarı. Ve bakın şimdi yeni hastanelerimizi yapıyoruz. Bugün tıp fakültesi hastanesinin açılışını yapacağım. Onu da biz yaptık. Yani üniversitemiz şu anda tıp fakültesi ve hastanesine kavuşuyor. Daha da güçlendiriyor. Kardeşlerim, dedim ya biz dertliyiz. Kanuni ne diyor? Ama bu hani dizilerde izlediğiniz Kanuni değil ha. Bizim Kanuni'miz